Merhaba arkadaşlar, Oyun Gezegeni kanalımızın Football Manager oyununun oyun yok, oyun değil, neydi? Kulüp yaratma <laughs> modunda ilk bölümde oluşturduğumuz Oyun Gezegeni FC kulübümüzün ikinci bölümüne hoş geldiniz. Çok saçma, çok değişik, çok ilginç, çok geri zekalı bir belki giriş oldu ama artık kusura bakmayın dostlar. Öyle oldu işte, neyse. Eğer ilk bölümümüzü izlemediyseniz arkadaşlar hemen sağ üst köşede çıkan etiketlen ilk bölümümüzü izleyebilirsiniz. Bu ikinci bölümümüz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz halen birbirinden güzel Football Manager serilerimizi takip etmek isterseniz hemen sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna basmanız yeterli olacaktır. Videolarımızı beğenmeyi ve önerilerinizi yorumlarla belirtmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Tamam, reklamımızı yaptık, bıdı bıdıyı kestik ve geldik oyunumuza. Vanarama National League, yani bu Skybet miydi galiba, öyle bir şeydi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Vanarama National League'den bir takım aldık. Oyun Gezegeni FC isminde. Çünkü çok oynamamı <laughs> istiyordunuz arkadaşlar. O yüzden İngiltere Ligi'nin en alt liglerinden bir kulübü aldık. Oyun Gezegeni FC yaptık. Bakalım Oyun Gezegeni FC'yi nerelere taşıyabileceğiz arkadaşlar. Hep birlikte inşallah. Şöyle baktığımız zaman Paul şunu hemen 21 yaş altına gönderelim. Jade Harris'la mı başlasak? Bunun da agresifliği yüksek ama Powell'ın da mecbur şöyle yapalım. Tom Brady. Genelde futbolcularımız hep genç futbolcular arkadaşlar. Şimdi ilk zamanlarda tabi tanımadığımız için oyuncularımızı birazcık oyuncularımızı tanıyana kadar birazcık yabancılık çekebiliriz. Ancak oyuncularımızı tanıdıkça daha rahat kadro kurumu olsun, müdahalelerimiz olsun, daha iyi, daha rahat olacaktır diye düşünüyorum dostlarım. Umarım siz de benimle aynı fikirdesinizdir. Neden İngiltere Ligi? Siz çok istediğiniz için İngiltere Ligi'nden böyle bir oyun diyorum hep ya. Kulüp yaratma moduna geçtik arkadaşlar ve ilk maçımız Vanarama National League'de ilk maçımız Woking'le. Kendi evimizde Woking'le oynuyoruz arkadaşlar. Sezona güzel bir başlangıç yapmak istiyoruz. Her zaman genelde diyelim, her zaman demeyelim. Genelde kullandığımız her zaman 4-2-3-1 pasa dayalı taktiğimiz biliyorsunuz biz, yani benim oyun benimseyişim pasa dayalı futbol. Hani geniş alanda sevmiyorum.
Bir maçta minimum 500 pas benim hedefim, düşüncem ya da isteğim diyeyim arkadaşlar futbolculardan. Taktik oturdukça diyeyim, taktiğimiz oturdukça bu gerçekleşiyor. Eğer Antalyaspor kariyerimizi de takip ediyorsunuz zaten bana hak vereceksinizdir orada. Gayet güzel bir kariyerimiz var ve sorunsuz bir şekilde ilerliyoruz o kariyerde. Bakalım bu kariyerimizde ne olacak? Bu kariyerimizde menajer olarak herhangi bir teklifi kabul etmeyeceğiz arkadaşlar. Oyun gezegeni FC'yi dünyanın bir numarası yapmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız inşallah. Hep birlikte sizin de tavsiyelerinizle, sizin de önerilerinizle. Çünkü ben İngiltere Ligi'ne birazcık yabancıyım. Hani aslında İngiltere Ligi'nden ziyade Türkiye haricindeki bütün liglere yabancıyım diyebilirim. Ben genelde bu oyunu sadece Türkiye liglerinde oynardım. Bakalım bizim için farklı bir tecrübe olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu arada biz sizle <laughs> muhabbet ederken ilk yarı bitti bile. Performanslarından memnun olmadığımızı söyleyelim. Çünkü ilk yarı çok fazla değil. Neredeyse hiç pozisyon bulamadık. İkinci yarıya başlıyoruz. Hadi bakalım oyun gezegeni göster kendini dedik. İkinci yarıya karşı takım neydi onun ismi? Woking başladı. Woking. Bu arada Elliot Lee forvetimiz çok fazla iş yapmıyor. Onun yerine Danny Ross'u alıyorum ben oyuna. Bu arada İngiltere Ligi'nde 5 tane yedek varmış. Onu da daha yeni gördüm. Hani dediğim gibi gerçekten yabancıyım arkadaşlar. Bilmiyordum yani 5 yedekle oynandığını. 5 tane yedek varmış. Bakalım ona göre bir ayar çekeceğiz artık zamanla takımımıza. Dakikalar 67 oldu bu arada arkadaşlar. İki takımdan da herhangi bir gol girişimi olmadı. Nedendir bilinmez. Bu arada her serimizde yaptığımız gibi bu serimizde de arkadaşlar her bölümde 3 maç yapmayı düşünüyorum. Öyle güzel oluyor. Hem ne uzun ne kısa oluyor. Yaklaşık 25-30 dakika arasında video oluyor. Sizin de çok sıkılacağınızı düşünmüyorum öyle. Bu arada evet Kane. Taçımız Kane'dan sağ Bri. Bri ortalı Ross vurdu kaleciye. Dakikalar 86'yı gösterdiğinde gole çok yaklaştık ancak kaleci izin vermedi Ross'un şutu. Danny Ross ikinci yarı girdi oyuna. %100 bir pozisyon yakaladı ancak kaleci gole izin vermedi. O da zaten maçtaki tek önemli ataktı. O da gol olmadı <laughs> maalesef. Neyse önemli değil. Takımımız yeni bir taktik, yeni bir sistem, yeni bir teknik direktör. Tabii ki alışması birazcık zaman alacaktır diye diyorum ama alıştıktan sonra da eminim her şey çok daha güzel olacaktır diyorum ve ikinci maçımız bakıyoruz Gatestad mıydı? Aynen. Gatestad'da deplasmanda oynayacağız. Biliyorsunuz bu Vanarama Ligi'nde 46 adet maç oynayacağız.
Bayağı ilk sezonumuz, özellikle eğer üst lige çıkmayı başarabilirsek ilk sezonumuz bayağı bir sürecek diyelim. Yaklaşık 15 bölüm falan herhalde ilk sezon sürecek. Umarım siz de sıkılmadan takip ediyorsunuzdur arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki ne bölümdeydi? Türkiye Kariyeri bölümünde sormuştum hani Football Manager'ın yanına başka bir oyun ister misiniz diye. Sanırım istemiyorsunuz. <laughs> Siz sadece Football Manager istiyorsunuz. Bakalım. Bakalım. Göreceğiz. Ne olacak? Bakacağız. Dedikten sonra hemen ikinci maçımız çok çabuk geldi. 2 gün arayla 2 maç yapacağız. Fletcher'ı çıkartacağız ama onun yerine alabileceğimiz herhangi bir oyuncu yok. Evet. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Neyse, yapacak bir şey yok. Şu an oyuncuları da çok fazla tanımadığımız için çok fazla yapacak bir şeyimiz yok. Neyse, bıdı bıdıyı keselim, biz maçımıza gelelim. Maçımıza konsantre olalım. Ligdeki ikinci maçımız, ilk maçımızda kendi evimizde Woking'le 0-0 berabere kaldık maalesef. Çok kısır bir maçtı. Tek bir pozisyon vardı. Bakalım ikinci maçta ne olacak? İkinci maçta şöyle hemen hırslı bir şekilde gaza getirelim futbolcularımızı. İkinci maçımız deplasmanda Getaset'le. Getaset. Maç başladı arkadaşlar. Dakikalar 11'i gösteriyor. Şu anda maç ortada gibi geçiyor. Şimdi Tony Fletcher topu kaptırdı. Getaset ata. Broman. Clark. Clark Kent. Superman olacak birazdan. Pattinson. Lester ortaladı. Oo, Broman. %100 bir pozisyonu out attı. Aferin sana Broman. Tuttum seni. <laughs> Rakip takımın forveti bu tabii ki. İnşallah bütün pozisyonları bu şekilde kullanır diye temennimiz o. Şimdi Powell'la kullandık korner taşını. Orada bir karambol Boyce. Boyce'un kafası. Andre Boyce. Dakika 42, 1-0 öne geçtik deplasmanda. Powell ortaladı. Korner atışını kale içine doğru. Orada bir karambol oldu. Boyce çok güzel yükseldi. Kafayla 42. dakikada takımımızı deplasmanda 1-0 öne geçirdi. Neydi takımın ismi? Getaset karşısında. Evet. Şimdi oyuncularımıza hızlı bir şekilde bu şekilde devam etmelerini söyleyelim. <clears throat> Dediğimiz gibi oyuncuları çok fazla değil, hiç tanımıyoruz. Zamanla tanıdıkça daha iyi, daha iyi anlatacağız belki. Daha iyi müdahalelerde bulunabileceğiz. Transferler yaptıkça daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Kane, Powell'a, Powell'dan Fletcher. Fletcher'ın şutu direkten döndü. Fletcher çok güzel vurdu. 55. dakikada ikinci gole çok yaklaştık ancak top direkten döndü. Elliot Lee yine patladı. Onun yerine yine Danny Rose'u alıyorum oyuna.
Şöyle bir oyuncularımıza bir bağıralım. Birazcık yaratıcı olmaları konusunda bakalım ne olacak. Bu arada bir tane sanırım ofansif orta sahaya ihtiyacım var. Fletcher şu anda takımdaki tek ofansif orta saha. Sakatlandığı zaman işimiz yaşa bağlar. İşimiz yaşa bağlar yani. Dakikalar 90 oldu. Şöyle bakalım Fletcher'ın yerine alabileceğimiz kim var? Şunu alalım. Çok fazla iş yapmaz orada ama olsun. Onun yerine kimi alalım? Şöyle bir tane de defans alalım. Ve hemen 3 oyuncu değişikliği hakkımızda kullandık. Artık bunlar süreye oynadığımızın göstergesi. Dakikalar 90 oldu. Deplasmanda 1-0 öndeyiz. Bir pozisyon bulduk. O da gol oldu. Yok, bir tane daha bulduk pardon. Derken hakemin bitiş düdüğü geldi ve deplasmandan 3 puanı 1-0'lık skorla alarak evimize Oxford'a dönüyoruz. İngiltere'nin bu arada Oxford şehrine kendimize mesken edildik. Oxford'luyuz yani, öyle diyelim arkadaşlar. Şöyle bakalım bir sonraki maçımız. Evet, galip geldik biliyorum. Powell, evet aynen 21 yaşındaki Powell. Senden çok ümitliyim. Sen var ya sen. Evet, tek kişilik şovuyla herkesi mest ettin. Bravo Powell sana, bravo. Tebrik koyuyorum sana. Bir sonraki maçımız Braintree. Aynen. Böyle alt liglerde acayip acayip oyun takımlar var ama ne yapalım. Braintree ile deplasmanda oynuyoruz arkadaşlar. Deplasmanlar bakalım, iki maç üst üste deplasman olacak bizim için. Umarım eksiksiz, kayıpsız bir şekilde atlatabiliriz dostlarım. Yalnız bayağı hızlı gidiyor sanki değil mi arkadaşlar? Hatta bakalım böyle hızlı giderse 4 maç bile yapabiliriz. Neyse ne dedik. Evet, Braintree maçı geldi ve çattı dostlarım. Şöyle bir hızlı seçim yaptığımız zaman bakalım herhangi bir değişme olmadı. Şöyle şu kadroya giremeyenlere bir bakmak istiyorum ben. Karagiannis 23 yaşındaki Fransız oyuncu. Yani çok fazla da oynayamaz. Tom Brady, bu da patlak. Martin Riley aslında. Bu iyi bir, gerçi 28 yaşında. 21 yaş altı kadromuza baktığımız zaman zaten şuradan arkadaşlar değerlerinden az çok oyuncunun ne kadar kaliteli olduğunu, anam resme baksanıza adamın. Abo, adamın 10 yaşındaki resmini koymuşlar ya la. Perry NG. Vallahi adamın 10 yaşındaki resmini koymuşlar ha. <laughs> Ay çok komiğime gitti vallahi. Neyse bıdı bıdıyı kestirelim. Tamam, bıraktım bıdı bıdıyı. Hemen biz işimize bakalım. Şöyle 19 yaş altı takımımızda abisi bayağı iyi.
Biz iyi oyuncular çıkartırız gibime geliyor arkadaşlar. Neyse tamam, hadi burada kestik, biz maçımıza gelelim. Maçımıza dönelim, denelim, dönelim. Ah konuşabilsem var ya, ah bir konuşabilsem size neler anlatacağım da başaramıyorum işte onu. Neyse tamam, döndük işimize, biz bakıyoruz kimle oynuyoruz. Evet, kadromuz tamam, her şeyimiz tamam. Senin yeteneklerine neyse bip diyorum ben burada. Evet, galibiyetten başka hiçbir şey beklemiyorum dedim, futbolcuların omuzlarına o yükü saldım. Turuncu formayla rakip takım deplasmanda kendi evinde oynuyor. Brian Tree, biz her zamanki gibi beyaz formamızla deplasmandayız. Bakalım deplasmandan kayıpsız ayrılabilecek miyiz? Şimdi Fletcher ortaladı ancak defans araya girdi. Tekrar Fletcher. Bree, Kane, Edwards, solda Debayo, Dickinson, tekrar Debayo. Çizgide ortaladı. Lee vurdu. McDonald's, bu adam McDonald's'ın kurucularından bir tanesi. Debayo ortaladı. Şimdi Powell ceza sahasında, tekrar Debayo orta ve gol. Lee attı, Lee. Elliot Lee. Henüz 9. dakikada deplasmanda 1-0 öne geçtik. Powell burada. Tekrar Debayo'ya. Debayo bekletmeden ortaladı. Lee gelişine çok güzel vurdu. Kalecinin kapattığı köşeden takımımızı deplasmanda 8. dakikada 1-0 öne geçirir. Şimdi House kullandı out atışını. Kane. Kane'dan Dickinson. Fletcher. Bree. Neo. Stops. Tekrar Bree'ye. Bree ortaladı. Kim var? Dickinson var ana. Kaleci izin vermedi. Oo, bu maça iyi başladık. Ofansif olarak iyi başladık. Debayo'dan Dickinson. Tekrar Debayo ortaladı. Fletcher. Taylor Fletcher. 13. dakika 2-0 oldu. Maça çok güzel başlıyoruz demiştik. Dememize kalmadı. Fletcher'la ikinci golü bulduk. Tekrar Debayo. İkinci asistini yaptı. Fletcher ayağının içiyle hiç bekletmeden yaptı ve takımımızı 2-0 öne geçirdi. Şimdi Bree. Bree. Stops. Tekrar Bree'ye. Bree ortaladı. Vurdu. Direkten döndü. Dickinson vurdu. Top direkten döndü. Direkten. Müthiş oynuyoruz. Powell ortaladı. Defans araya girdi. Şimdi Lee aldı topu. Lee. Kane. Kane topu kaptırdı. Speakers aldı topu. Ancak defansımız geçit vermedi. Fletcher solda. Dickinson ortaladı. Defans yine araya girdi. Top. Korner. Bastırıyoruz. Gol için bastı. Powell ortaladı. Kafa vuruşu out'a gitti. Stops.
Jack Stops kafayı vurdu ancak top out'a gitti. Şimdi Walker'la kullanıyorlar taç atışını. Isak, Davis, Walker, Davis, Isak ara pası Marks'a doğru ancak Edwards geldi aldı topu. Kalecisinin önünde Howes, Howes'tan Boynes, Edwards güzel pas yapıyoruz. Fletcher, Powell. Powell uzun önde Lee'ye doğru ancak Phillips. Phillips geldi aldı topu. Powell bir uzun topta ancak Payne geldi bu sefer. Sparkers. Sparkers'tan Marks. En azından oyuncuların isimlerini söylemesi kolay. Valla. Bizim bir de Nefto kariyerimiz var ya, ondaki oyuncu yok Bulgarov, yok Akitov, yok Georgianov falan filan. Acayip acayip isimler. Neyse bu da burayı keselim, biz her zamanki gibi işimize bakalım. Dakikalar 42 oldu. 2-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor. İlk yarıda inanılmaz güzel oynadık bence. Atak bayağı, hele özellikle ilk 20 dakika bayağı atak oynadık. O da zaten meyvelerini verdi ve 2 gol bulduk ilk yarıda. Oyuncularımıza performanslarından memnun olduğumuzu söyledik arkadaşlar ve ikinci yarıya başladık. Debayo, Powell, ancak simülasyon geldi ve araya girdi. Takımımıza baktığımız zaman Jack Stops birazcık sırıtıyor diyebilirim. Şimdi nasıl yapabiliriz biliyor musun? Şöyle bir taktikler diyelim. Jack Stops öyle, eyvallah. Şimdi Jack Stops'un yerine ben Harris'i alacağım. Fletcher'ı sağa alacağım. Harris'i de ortaya alacağım arkadaşlar. Şöyle oynayalım. Çünkü ofansif oyuncularımızın sayısı biraz az. Ben video dışında bakalım birazcık bir araştırmalar yaparım. Futbolcuya kadromuz ve bütçemiz el verirse bakalım. Takviye yapmaya çalışacağız. Şimdi Debayo taç atışı. Debayo ortaladı. Defans araya girdi ancak foul, penaltı. Habergam. Habergam foul yaptı. 71. dakikada penaltıyı kazandık ve 3. gole çok yaklaştık. Penaltıyı kim kullanıyor? Penaltıyı Kane kullanıyor. Kane vurdu ve gol. Kane 72. dakikada takımımızı deplasmanda 3-0 öne geçirdi. İşte Kane çok soğukkanlı vurdu. Kaleci yerinden bile kıpırdayamadı ve 3-0 öne geçtik. Bravo çocuklar. Dakikalar 77 oldu. Deplasmandaki 3-0'lık galibiyetimiz devam ediyor. Artık hakemin bitiş düdüğünü çalmasını bekliyoruz. Maçta son dakikalar çok rahat bir galibiyet aldık. Rakibe pozisyon vermedik diyebiliriz. Birçok pozisyon yakaladık ancak sadece 3 tanesini değerlendirebildik derken hakemin bitiş düdüğü geldi arkadaşlar. Ve deplasmanda 3-0 gibi net bir skorla galibiyetle ayrılıyoruz ve Oxford'a geri dönüyoruz. Lige baktığımız zaman 3 maçta 2 galibiyet 1 beraberlikle 7 puanımız var ve 5. sıradayız. Grimsby Aynen Grimsby, yanlış okumadım. Grimsby 9 puanla ligin lideri şu anda 3'te 3 yapmışlar. Kendilerini de buradan tebrik ediyoruz. Ve bir sonraki maçımıza bakıyoruz dostlar. Bakalım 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 kimle? Halifax'la oynayacağız. Kendi evimizde oynayacağız. Hadi bir maç daha yapalım beraber. Çok hızlı gitti sanki. Baksanıza 3 gün arayla maç yapıyoruz. Hadi bir maç daha yapabilirim. Halifax maçını da oynayalım hep birlikte arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım ve baksanıza maç saati geldi çattı bile. Kadromuz hazır, biz hazırız, her şey hazır. Bakalım artık kadromuz, taktiğimiz yavaş yavaş inceden inceden oturmaya başladı. Fletcher'ın evet kondisyon sıkıntısı var ama yapacak bir şey yok. Onun şu anda takımımızda maalesef bir yok. Neyse, Halifax, halı diyelim biz rakibi be. Evet, bundan sonra her maçta rakibe bir şey sokacağım. Kısaltılmış isim halı. Halı ile oynuyoruz arkadaşlar. Son zamanlarda evet iyi bir formumuz var. Çıkın ve bunu devam ettirin dedim. Kendi evimizde oynuyoruz. Galibiyet için çıktık. Umarım çıktığımız gibi alırız diyebilirim. Halı ile oynuyoruz. Kendi evimizde oynuyoruz. Halı aslında halı değil arkadaşlar. Neydi? Halıflex. Halıflex gibi bizim hani eskiden evlerde olurdu ya arkadaşlar. Genç arkadaşlar belki hatırlamayabilir ama benim yaşımdaki arkadaşların çoğu bilir zaten, Halıflex diyelim. Neyse, Halıflex'le oynuyoruz biz. Önemli değil, kendi evimizde oynuyoruz. Ancak 28. dakika olmasına rağmen henüz bir pozisyon yaratamadık. Bu bizim için sıkıntı. Kendi sahamızda biraz daha atak oynamalıyız. Şimdi Fletcher. Fletcher çizgide ortayı yaptı. Dickinson. Dickinson, pardon, Dickinson. Dickinson 30. dakikada Fletcher'ın asistiyle takımımızı 1-0 öne geçirdi Halifax'in karşısında. Dickinson dikti resmen. Dickinson halıyı dikti, servise verdi. Şimdi Howes. Howes kullandı out atışını. Top bizde mi kaldı? Aynen. Fletcher. Fletcher'dan Kane. Powell. Powell'dan Bree. Stops. Ortaladı. Defans araya girdi ancak Lee. Yok. Hutchinson. Hutchinson. Abo. Hutchinson. Beşiktaş'taki bu. <laughs> Hutchinson kendisine acayip bir gol attı. Stops bekletmeden ortaladı. Oo, bu nasıl bir şanstır? Bolton uzaklaştırdı. Hutchinson'a çarptı top. 41. dakikada 2-0 öne geçtik. Bu nasıl bir şanstır? Bu nasıl bir kısmetsizliktir rakip takım için? <laughs> İlk yarıyı 2-0 önde geçiştirdik arkadaşlar. Maç bizim istediğimiz gibi geçiyor. İnşallah 90 dakika sonunda da bizim istediğimiz gibi bitecektir arkadaşlar. Kendi sahamızdayız. 2-0 öndeyiz ve ikinci yarıya başladık. Debayo. Şimdi simülasyon girecek araya zaten. Aynen dediğim gibi geldi ve girdi.
Dakikalar 51 oldu. 2-0 üstünlüğümüz devam ediyorken şimdi Stops'a kullandık. Kane, arka direkte Kane. Mitchell Kane. 52. dakikada takımımızı 3-0 öne geçirdi. Stops ortalı burada. Top kavisli geldi. Kane arka direkte boş kaldı. Kendini unutturdu ve topu ağlarla buluşturdu. Dakikalar 53'ü gösterirken 3-0 öne geçtik. Çok rahatız artık. Maçı da kazandık diyebiliriz. Şimdi Howes kullandı tekrar out atışını. Howes'tan Tony Fletcher, Bolton, McDonald. İşte bir McDonald daha geldi karşımıza. Oo, Brova vurdu. Kaleci Howes mükemmel kurtardı. Rakibe gol şansı vermedi Howes. McManus. McManus kullandı ancak. Lee geldi aldı topu. Lee kalecisi mi? Ne yaptı Lee? Ne yapıyorsun oğlum? Yanlış kale, yanlış kale. Kullandılar ve golü yedik. Hamza Bekrif. Hadi bakalım. Lee'nin bir inanılmaz hatası, gördüğünüz gibi Lee'nin geldi, nasıl bir psikopatlıksa <laughs> sen nasıl bir psikopatsın ki orta sahadan gidip topu kornere atıyorsun. Ondan da gol yiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi Powell kullandı. Kafalardan sekti. Bir kafa daha gol. Boys, boys, boys. Boys'la 4-1 öne geçtik. 4. Dakikalar 62. 4-1 öndeyiz. Gol yedik ancak hemen ardından cevap vermesini de bildik arkadaşlar ve 4-1 öndeyiz. 62. dakikada Boys'un golüyle 4-1 öne geçtik arkadaşlar. Şöyle bir oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Fletcher çıkıyor. Yerine Harris'i alacağım. Jack Powell da bayağı zorlanıyor ancak başka bir orta sahamız yok. O yüzden böyle devam etsin bu iş. Dakikalar 76, 78, 79 su gibi geçiyor dakikalar. 4-1'lik skor avantajımızla 3 puana doğru artık saniyeleri sayıyoruz. Debayo sakatlandı bu arada. Bu kötü oldu, evet. Sol bekimiz yerine Matt Hill'i oyuna alıyorum. Matt Hill de Debayo'nun yokluğunu bize hissettirmeyecektir diye düşünüyorum. Dakikalar artık 90+2. Son saniyeler oynanıyor. Kane, Hill, Powell. Artık hakem düdüğü çal diyoruz. Top çeviriyoruz. Bree.
Bri, evet güzel pas yapıyoruz gördüğünüz gibi. Artık hakemin düdüğü çalmasını bekliyoruz. Ortayı da yaptı yalnız. Ve hakemin düdüğü geldi ve kendi evimizde 4-1 gibi müthiş bir skorla Halifax'i de yenmeyi başardık arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Şöyle istatistiklerden maç istatistiklerine bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taktiğimiz yavaş yavaş oturuyor. 558 pas yapmışız. %58, yani ne 58, 78 isabet oranımız var. %58'e %42'lik bir topa sahip olma oranına adeta rakibi ezmişiz diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten güzel gidiyoruz. Ben bu İngiltere'yi sevmeye başladım. Vallahi sevmeye başladım. Haberiniz olsun. Bu da çok zevkli geçecek gibi duruyor arkadaşlar. Ne diyoruz o zaman? Kanalımıza abone değilseniz hemen sağ alt köşeden abone olun. Ve Football Manager serilerini her an benimle takip etmeyi, benimle birlikte oynamayı, önerilerinizi bana ne diyeyim iletmeyi, işte her şeyi ben esirgemeyin. Abone olun işte yani. Abone olun abi. Ne diyeyim? Ondan. Ne diyoruz o zaman? Bir sonraki Oyun Gezegeni FC kariyerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.